Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün soğan tohumu nasıl oluşturulur, tohumdan soğan nasıl yetiştirilir, kışlık soğan nasıl dikilir tüm detayları ile anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bu videomu izledikten sonra artık ne soğan, ne fıska, ne de tohum almanıza gerek kalmayacak. Siz de bu anlatacağım döngüyü uygularsanız hepsini kendiniz yetiştirebileceksiniz. Öncelikle toprağı havalandırmakla başlıyoruz arkadaşlar. Traktörle toprağı sürdük, iyice hazırladık. Sonra çapa makinesiyle arıkları hazırlıyoruz. Boru ile sulayacaksanız sizin arık hazırlamanıza gerek kalmaz. Biz bölüm bölüm yapıp sonra arıkla sulama yapıyoruz. Suyu girdi çıktı şeklinde hazırlıyoruz. Kendi kendine sulanıyor yani. Dikeceğimiz yerleri bölüm bölüm hazırlıyoruz. Kimyasal gübre kullanmadığımız için bol bol hayvan gübresi veriyoruz. Hayvan gübresini de toprağa karıştırıp iyice çapalıyoruz. Soğanların tohumunu dikeceğimiz yerin içine karıştırmıyoruz hayvan gübresini. Tohumu ektikten sonra hayvan gübresini üstüne kapatıyoruz. İnce bir tabaka halinde üstüne kapatıyoruz. Maydanozu da yine bu şekilde dikebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bu yöntemle dikerseniz çok sağlıklı bir şekilde tohumlarınızı yetiştirebilirsiniz. Her tohum için genellikle biz bu işlemi yaparız. Bu şekilde yaptığınızda kesinlikle %100 sonuç alırsınız. Daha önceki videolarımda yine maydanozu bu şekilde anlatmıştım sizlere. Onu izleyebilirsiniz isterseniz. Öncelikle soğan tohumlarını dikmekle başlayalım şimdi. Bu görmüş olduğunuz siyah tohumlar soğan tohumu arkadaşlar. Bunları isterseniz satın alabilirsiniz ama tabii ki kendiniz de çok kolaylıkla yetiştirebilirsiniz, üretebilirsiniz. Birazdan soğan tohumunu nasıl elde edeceksiniz onu da göstereceğim. Yerini hazırladık. Şimdi tohumları toprağın üzerine serpiyoruz. Çok sık olmayacak, çok seyrek de olmaması gerekiyor. Seyrek olursa fıska veya güver dediğimiz küçük soğanlar büyük büyük olur. Ne çok sık ne de çok seyrek olmayacak şekilde toprağa ekimi yapıyoruz arkadaşlar. Tohumları toprağa serptikten sonra toprağa karıştırmıyoruz. Toprağı hiçbir şekilde karıştırmayacağız. Sadece üzerine ince bir tabaka halinde hayvan gübresini yayacağız. İnce bir tabaka halinde olması önemli arkadaşlar. Aksi halde tohumlar yeşermeyebilir. O yüzden ince bir tabaka halinde tohumların üzerini hayvan gübresiyle kapatabilirsiniz.
Biz genelde havanın yağışlı olacağını düşündüğümüz zamanlarda soğanı ekeriz. Yağmurla sulanır böylelikle. Kendimiz özellikle yaz aylarında kurak olduğu zamanlarda genellikle sulama yaparız. Kış aylarında zaten bizim burada kış aylarında ve ilkbahar aylarında genellikle yağmur yağar ve yağmur sularıyla kendiliğinden sulanmış olur. Çok çok sık sık sulama yapmamıza gerek kalmaz. Bu tohumları nasıl elde edeceğinizi de göstereyim arkadaşlar. Onun için de ayrıca soğan dikiyoruz. Yediğimiz soğanların üst kısmını kesip daha sonra onları o şekilde dikeceğiz. Dikerken de üstüne yine hayvan gübresi döküyoruz. O zaman daha güçlü oluyor tohumlar. Bu soğanlar büyüdüğünde soğanın erkeği de derler veya tatar, bazı yerlerde de soğanın tatarı dedikleri kısım oluşuyor ve o kısmın üstünde tohumlar meydana geliyor. İlerleyen zamanlarda yine o tohumların nasıl oluştuğunu da göstereceğim. İşte bu tohumları alıp siz de kendi fıskalarınızı o tohumlardan yetiştirebilirsiniz. Şimdi normal kışlık soğanı nasıl dikeceksiniz onu da hemen göstereyim arkadaşlar. Fıska veya göver dediğimiz küçük soğanları hayvan gübresi de karıştırdığımız toprağa ekiyoruz. Çok sık, yine bunu da çok sık ekmeyeceğiz arkadaşlar. Çok sık ekersek soğanlarımız büyüme göstermez, iri iri olmazlar, küçük kalırlar. O yüzden çok fazla sık dikmiyoruz. Soğan tohumlarımızı da, fıskalarımızı da, tohumluk soğanlarımızı da ekme dikme işlemini tamamladık arkadaşlar. Ne zaman dikmeniz gerekiyor tohumlarınızı veya soğanlarınızı, hemen kısaca bundan da bahsetmek istiyorum. Tohumlarda, soğanlarda soğuktan etkilenmez arkadaşlar. Bizim burada, yani Akdeniz ikliminde özellikle Ocak ayından itibaren dikim yapılabilir. Bir de özellikle bizim burada kış aylarında yağmur yağdığı için genellikle Ocak, Şubat gibi ekim yaparız arkadaşlar. Ama tabii İç Anadolu'ya doğru ilkbaharda yağışlar daha iyi olduğu için siz böyle Mart, Nisan gibi de ekim yapabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda tabii yaz kuraklığında sulama yapmanız gerekiyor.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğanlarımız oldukça büyüdü. Artık yukarıdan baş vermeye başladılar. Bu kısımdan tohum çıkmaya başlayacak, çiçek açacak, tohumlar çıkacak ve bir müddet sonra kuruyacak. Kuruduktan sonra da artık tohum olarak biz bunları kullanabileceğiz. Her soğanda gördüğünüz gibi tohumlar çıkmaya başladı. İlerleyen aşamalarda çiçek açacak ve tohumlar kurumaya başlayacak. Kuruduktan sonra da artık biz bu tohumları alacağız ve daha sonraki sene kullanmak için değerlendireceğiz bu tohumları. Tohum olarak diktiğimiz soğanlar da bunlar arkadaşlar. Bakın aradaki farkı görebilirsiniz. Bunlar normal yemelik olarak diktiğimiz soğanlar. Yani bunları çekip yemeye başlayacağız. Ama şunlar da tohum olarak, fıska olarak yetiştirdiklerimiz. Bunları da söktükten sonra kurutacağız ve seneye bunları dikmeye başlayacağız. Tohumu bu şekilde buraya dikiyoruz. Bunlar büyüyor. Bunları fıska olarak kullanıyoruz. Kışlık yemek için de bu şekilde dikiyoruz. Aradaki büyüklükte görebilirsiniz farkı.
Kışlık olarak bunları çekip büyütüp yiyeceğiz. Az önce gösterdiklerim de üzerinden tohum elde etmek için diktiklerimiz arkadaşlar. Onlardan da çıkan başlarındaki tohumları kurutacağız. Seneye dikeceğiz. Yine bu şekilde fıskalar elde edeceğiz. Bu döngüyle hiçbir zaman hazır soğan almıyoruz biz. Bu şekilde döngü haline getirip fıska da almıyoruz, soğan da almıyoruz. Her sene kendi soğanımızı kendimiz yetiştiriyoruz. Aslında işlem çok basit. Özellikle bahçesi olan, yeri olanlar için bu yöntemi tavsiye ederim. Kendi yetiştirmiş olduğunuz soğanlar daha iyi kuruttuğunuz için yıl boyunca rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. Nemlenmiyor, filizlenme daha hazır aldıklarımıza göre daha geç oluyor. Sökme işlemini yaptıktan sonra kurutmayı yaparsanız bütün yıl boyunca kolaylıkla bu soğanları tüketebilirsiniz. Bunlar da kışlık olarak dikmiş olduğumuz soğanlar arkadaşlar. Bakın bunları da yaklaşık 2 ay sonra sökmeye başlayacağız ve kurutacağız. Kışlık soğan olarak da bunları tüketeceğiz. Bahçeniz ve yeriniz varsa, imkanınız varsa kendi soğanınızı kendiniz yetiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir işlem de uygulamadık. Herhangi bir kimya vermedik. Sadece hayvan gübresiyle üretiyoruz. Hem oldukça sağlıklı hem de çok tasarruflu. Biz kalabalık bir aile olduğumuz için çok fazla dikiyoruz ama siz böyle küçük bir arık kadar yere dikerseniz bir aile için yeterli olacaktır. İmkanınız varsa siz de bu imkanları değerlendirebilir ve kendi soğanınızı yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu döngüyü uygularsanız, yani tohum, sonra fıska, sonra da soğan uygulamasını yaparsanız dışa bağımlı olmadan kendi ihtiyaçlarınızı her zaman kolaylıkla karşılayabilirsiniz arkadaşlar.
Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Soğanların söküm zamanına geldik. Gördüğünüz gibi artık boynunu bükmeye başladılar. Artık bu soğanları sökeceğiz. Şurada tohumdan yetiştirmiş olduğumuz soğanlarımız vardı. Yani seneye dikeceğimiz olan, fıska olacak olan soğanlar. Bunlar biraz daha erken sökülüyor arkadaşlar. Çünkü onlar artık kurumaya başlamıştı. Onları söktük, ayarladık. Şimdi normal kışlık soğanlarımızı da sökeceğiz. Soğanın söküm zamanı tabi bulunduğunuz iklime göre, sıcaklığa göre, sulamanıza göre değişiklik gösterir arkadaşlar. Sökeceğiniz zamanı nasıl anlayacaksınız? Şu kısım gördüğünüz gibi bakın şu boynunu bükmeye başladığında, artık böyle yan yatmaya başladığında artık bu soğan büyümeye devam etmez. O yüzden bu aşamadan sonra boşuna sulayıp bakmaya devam etmeyin. Artık bakın gördüğünüz gibi soğanlar yeteri kadar büyümüş ve gördüğünüz gibi dediğim gibi şu boynunu bükmüş. Buraya artık boynunu büktüğü için bu aşamadan sonra bu soğanlar gelişim göstermez. Artık daha fazla bekletmeden kesmeniz, toplamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi artık büyümüşler. Tabii ki soğanın büyüklüğü hem dikiminize göre değişir hem de bakımınıza göre değişiklik gösterir. Yani büyüklüğü biraz da bakıma bağlı arkadaşlar. İyi bakarsanız, bol bol sularsanız iri iri olur. Ayrıca
Çok sık dikmemeniz gerekiyor. Mesela bu bölümü özellikle biz biraz daha seyrek diktik. Ama tabii evin ihtiyacı hem büyük soğana da ihtiyaç olur, küçük soğana da ihtiyaç olur. O yüzden bir kısmını mesela daha sık dikiyoruz, bir kısmını daha seyrek dikiyoruz. Böylelikle hem büyük hem küçük soğan elde edebiliyoruz. Çünkü her yemekte aynı büyüklükte soğan kullanılmıyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde evin ihtiyacını daha iyi bir şekilde karşılıyoruz. Ayrıca şunu da belirteyim. Soğanı dikerken videoda gördüğünüz gibi kesinlikle derine gömmeyeceksiniz. Bakın böyle yaptığınızda hemen çıkıyor. Soğanı derine gömerseniz toplama ihtimaliniz, yani sökmeniz biraz daha zor olur. O yüzden kesinlikle derine gömmüyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen şöyle çekiyorum. Çıkıyor. Böyle yani soğanı elinizle bu şekilde sökeceksiniz. Soğanı çapayla sökmenize gerek kalmaz. Böyle dikim yaparsanız gördüğünüz gibi hemen elinizle sökerseniz. Ayrıca tabii bu yeşil kısımları çok fazla kuruduğunda artık sökmesi de biraz zor oluyor. O yüzden şimdi tam zamanı, biz şimdi söküyoruz. Tabii dediğim gibi bu bulunduğunuz yerin sıcaklığına göre, sulamanıza göre değişiklik gösterir. Kışlık soğanlarımızı bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi şu kısmını da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde serin bir yerde kurumaya bırakıyoruz. Soğanınız iyi kurumazsa çürüme yapar. O yüzden bu şekilde kestikten sonra iyice kuruyabileceği bir yere koyun. Hava alacağı bir yerde olsun. Kesinlikle bu şekildeyken poşetin içine koymayın. Kasalara koyabilirsiniz veya iyice bir yere serip kuruttuktan sonra evinizde muhafaza edebilirsiniz. Ama dediğim gibi iyice kuruması gerekiyor. Aksi takdirde soğanlarınız çürümeye başlar. Nemde kalınca soğanlar hemen filizlenir ve çürür. O yüzden kurutmasını iyi yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Soğan yetiştirme ile ilgili elimden geldiği kadar tüm bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Siz de böyle evinizde, bahçeniz, küçük bir yeriniz varsa soğan yetiştirerek evinizin ekonomisine katkıda bulunabilirsiniz. Ayrıca kendi doğal yetiştirmiş olduğunuz soğanlarınızı evde tüketebilirsiniz. Soğan her evde bol bol kullanıldığı için herkesin ihtiyacı, az da olsa yetiştirip kendi ürününüzü yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beril'in Hunerleri YouTube kanalında başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.